Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lahana sarması hazırladım. Sizi daha fazla bekletmeden buyurun tarifimize geçelim. İlk olarak lahanamızı keserek başlayalım. Alt kısmını keselim ve yaprakları tek tek çıkarıp kalın uçlarını keselim. Tüm lahanamızı aynı şekilde yapalım. Tencereye su alalım. İçerisine yarım limon sıkalım. Kaynadıktan sonra yaprakları batırıp 3 dakika tutup çıkaralım. Lahanamızın kaynaması bitti. Artık iç harcını hazırlayalım. Pirinci yıkadım, süzdürdüm. Kabımıza alalım. İnce doğradığım kuru soğan, yarım demet maydanoz, sarımsak, kuyruk yağı, Kıyma, zeytinyağı, sıvı yağ, nar ekşisi, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı kuru nane. Artık elimize karıştıralım. Güzelce harmanlandı. Artık saralım. Lahanamızı tahtamızın üzerine alalım. İç harcımızdan ekleyelim. Saralım. Kenarlarındaki fazlalıkları ise keselim. Elimize sıkalım ve tepsimize alalım. Tüm sarmaları aynı şekilde yapalım.
Tepsimiz doldu artık. Tenceremize dizelim. Benim iç harcım arttı. Bu yüzden kapya biberle doldurdum. Tenceremizin alt kısmına domates ekleyelim. Üzerine sarmaları dizelim. En üstte biberleri alalım ve sosumuzu hazırlayalım. Bir kabın içerisine bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı nar ekşisi, bir yemek kaşığı kuru nane, yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Karıştıralım ve üzerine sıcak su dökelim. Karıştırıp sarmaların üzerine dökelim. Üzerine tabak veya sarma taşı alalım ve kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra altını kısalım ve en az 1 saat kısık ateşte pişirelim. Bakın suyunu tamamen çektik. Kapağını kapatalım. En az 30 dakika dinlendirdikten sonra servis yapalım.
Bakın lokum gibi pişti. Çok lezzetli olan lahana sarmamız umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarımda buluşmak dileğiyle. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.